Şeyim merhaba merhaba.
Bizim olayımız neydi?
Merhaba YouTube arkadaşlarım.
Sosyal bir mesaj vermek için video çekiyoruz.
Merhaba YouTube arkadaşlarım.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Çok yanlış yapıyorsunuz. Çünkü biz
Ma ne haber
Merhaba.
sosyal bir
YouTuber
Mer
mesaj vereceğiz.
kankiler?
merhaba YouTube arkadaşlarım.
Hiç komik değil bir kere, tamam mı? <laughs>
Merhaba karpuz YouTube arkadaşlarım.
Okey, tamam. Evet, e, bu videoyu neden çekiyorduk?
Sosyal deney. Pardon, sosyal mesaj vermek. <laughs> Sosyal mesaj ver.
Sanırım biz bu işi beceremeyeceğiz.
Anne ben böyle düşüyorum.
Sosyal bir mesaj kim, biz kim sanki?
Anne ben böyle düşüyorum. Ben böyle düşüyorum.
Adacığım <laughs> düşmeden, düşmeden. Evet, işin e, gırgırındayız. Evet, e, olayın birazcık hani e, daha bilincinde
Korona.
Koronavirüs.
değiliz. Ülke olarak bu şekilde bakıyoruz olaylara. Aslında olayların ne kadar ciddi olduğunu e, farkına varmak üzereyiz.
Böyle mi? Böyle mi oturuyorsun?
Çünkü ölü sayısı, karantinadaki insan sayısı, ondan sonra Adacığım bak ciddi bir şey anlatmaya çalışıyorum.